İyi günler, Rojbaş. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Bugün bir arkadaşı bekliyorum. Böyle. Tabii ben bir arkadaşı beklerken böyle bazen insan duygulanıyor yani. Şimdi bazen insanlar diyor ki yani toplumdaki sorunlar neden bitmiyor, toplumsal sorunlara neden çözüm bulunmuyor? Ya da evrenimize, kainatımıza huzur, mutluluk neden gelmiyor diye herkes bir şikayette bulunuyor. Şimdi şunu söyleyeyim kardeşlerim, dostlarım. Yani bu evrene, bu kainata huzur gelmiyorsa bunun başlıca sebebi insandır. Yani insanın kendisidir yani. Yani insanlar olmasa bu dünya huzurlu olur yani. İşte bundan yıllar önce ben bir Berlin'e giderken trende, tabii küçük çocuklarım vardı yanımda. İşte bu çevreciler böyle çevreye, işte bu iklim ısınmasını, iklim değişikliği üzerine bana bir kağıt uzattıklarında ben kağıdı almadım, bildiri almadım yani. Kadın dedi ki bana, sen neden almıyorsun dedim. Dedim ki bu çevreyi siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? İşte biz çevrenin düzeltilmesi için, işte çevrenin kirlenmesini önlemek için, işte iklim değişikliğini durdurmak için eylemler yapıyoruz. İşte bildiriler dağıtıyoruz. İşte protestolar yapacağız şu bu deyince ben şimdi kadına, oradaki işte o çalışana, o bana kağıt uzatan bayana dedim ki yani dedim ki siz eğer gerçekten çevreyi seviyorsanız, iklim değişikliğini durdurmak istiyorsanız 5 yıllığına insanları bu dünyadan kovun yani. Kovun insanları bu dünyadan. Bakın bakalım çevre nasıl düzeliyor, çevre nasıl temizleniyor, iklim nasıl düzeliyor, havalar tekrar eski haline nasıl geliyor, siz ondan sonra görün yani. Yani biz bu insanları düzeltmeden, yani insanların içerisindeki bu aşırı, bu zenginleşme hırsını, bu kar hırsını biz ortadan kaldırmayana kadar çevreyi düzeltemeyiz yani. Şimdi bu birincisi arkadaşlar. İkincisi, bazen arkadaşlar diyor ki ya bu toplumda her şey olur mu? Olur arkadaşlar. Bu toplumda her şey olur. Her şey de normal sayılır yani. Normal bir düzeye gelir yani.
Ben yıllarca hep şunu söylüyorum yani. Yani bir insan kendisi bir ya da bir toplum piyon olmayı seçmişse, kobay olmayı seçmişse, denek olmayı seçmişse, yani şahın suçu ne kardeşim ya da padişahın suçu ne, kralın suçu ne, kraliçenin suçu ne yani? Şimdi şeytan da bunu söylüyor. Diyor insanlar, ben insanlara şiddet uygulamıyorum. Onlara baskı da yapmıyorum. Tehdit etmiyorum. İnsanlar benim yolumda kendileri geliyorlar. Bu suç benim değil ki gelmesinler diyor mesela şeytan bir konuşmasında yani. Yani değerli arkadaşlar, değerli dostlar, lanetliler, güçlüler kendi çıkarları için, kendi kirli amaçları için her zaman aptallar buluyorlar yani. Bulmakta da hiç zorlanmıyorlar yani. Yani insanlar piyon olmayı seçmişlerse, hani başkalarının kirli çıkarlarına, kirli amaçlarına araç olmayı seçiyorlarsa burada şahın suçu yok yani. Yani şahın suçu yok. Gerçekten şah kendi işini yapıyor yani. Hani piyonlar artık kendilerini piyon olmaktan kurtarsınlar. Şimdi bir de şu var arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız diyor ki işte hep söylüyorlar toplum neden düzelmiyor? Ya şimdi kardeşlerim, dostlarım, toplum düzelmiyor. Düzeleceği de benzemiyor yani. Toplumu düzeltmek için, insanları düzeltmek için bugüne kadar işte 3 tane büyük din geldi, 4 tane büyük kitap geldi. Yani o kadar böyle işte böyle din adamı, alim olduğunu, sosyolog olduğunu, psikolog olduğunu, eğitimci olduğunu, işte evliya olduğunu söyleyen insanlar geldi. Sahabeler geldi geçti, halifeler geldi geçti. İnsan düzeltilmiyor yani. Bir türlü de düzeleceği benzemiyor. Hatta 124 tane peygamber de Yüce Allah göndermiş ama gene de düzelmiyor yani. Şimdi gerçekten insan nasıl düzelecek arkadaşlar? Yani insanın düzelebilmesi için biz insanların ne yapması gerekiyor yani? Şimdi ben bazen işte Osmanlı tarihini biz incelerken işte bazı kitaplarda, bazı şeylerde biz duyuyorduk yani böyle yerlerde duyuyorduk. Ben gerçekten kendim böyle yani resmi belgelerle hiç bilmiyorum. Fakat diyorlar ki işte Osmanlı'da bir kanun varmış. Padişah olan adam, padişah yani padişah olan bir padişah devletin bekası için kendi kardeşlerini öldürme hakkına sahip oluyor yani.
Şimdi arkadaşlar, yani devletin bekası için ya da iktidar için kendi kardeşlerini öldüren ve bunu normal sayan bir toplumda her şey normal olur yani. Her şey normal olur yani. Her şey. Yani hiçbir şey anormal olmaz ki artık ondan sonra. Çünkü siz kendi kardeşinizi öldürdükten sonra, boğduktan sonra, kendi oğlunuzu boğduktan sonra artık sizden her şey beklenir yani. Her şey normal olur. Bu yani kendi kardeşinin, yani padişahın kendi kardeşini ya da kendi oğlunu iktidar uğruna öldürmesini normal gören bir toplumda her şey normal olur. Olay buradan başlıyor yani. Yani bir güç çıkacak, diyecek hayır kardeşim dur. Sen hiçbir güç adına, hiçbir şey adına bırak kendi kardeşini, bir sivrisineği bile öldüremezsin. Bir karıncayı öldüremezsin. Bir hayvanı öldüremezsin demesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bazen insan böyle deyince bazı arkadaşlar diyor ki işte ehveni şerdir. Ya neyin ehveni şer kardeşim? Yani kötünün iyisi mi olur ya? Kötünün iyisine bu örnek olur mu yani? Demem o ki arkadaşlar, gerçekten insan duygulanıyor, insan üzülüyor. İnsan bu dünyaya bir kere geliyor. Fakat biz maalesef doğruların üzerinde, gerçeğin üzerinde, realitenin üzerinde biz bir türlü bir yaşam kuramıyoruz. Bırak bir yaşam kurmayı. Yani gerçekten şu ana kadar kendi akıl ve irademizi kullanmış mıyız yani? Bunu bile sorgulamak gerekiyor yani. Mesela ben Yüce Allah'ın bana vermiş olduğu bu aklı, bu iradeyi kullanmış mıyım yani? Ya da ben korkuların yönettiği, yönlendirdiği bir tapınak mıyım yani? Ya da ben bir korku tapınağı mıyım yani? Bunu bir düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar yani. Yani bugün bakıyorsun gerçekten ya mesela dindarların anlattığı dine bakıyorsun. Güzel bir dinden bahsediyor. Fakat uygulamasına bakıyorsun bir rezalet, bir kepazelik yani. Şimdi işte İslam dininin barış dini olduğu söyleniyor işte. Bütün insanlara huzur, mutluluk vaat ettiğini söylüyorlar. Fakat bugün Müslümanım diyen ülkelerde ya da Müslümanım diyen insanlarda barış namına bir şey yok yani. Hep kavga, hep gürültü, hep savaş yani.
Yani ben anlamıyorum, mesela diyelim ki işte Sıffin Savaşı'nda işte Muaviye taraftarlar yenileceğini anladığı zaman, fazla tarih de bilmiyorum yani. Tutuyorlar Kur'anların başına, yani kılıçların başına Kur'an sayfalarını geçiriyorlar. Ve o şekilde savaşı tekrar bir şekilde kazanıyorlar. Yani inanın bu zihniyet bugün yaşıyor yani. Yani bugün Müslümanım diyen birçok insanın kılıcın ucunda Kur'an ayetleri var. Yani. Şimdi Yüce Allah insanlara diyor ki sakın diyor aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın diye uyarıyor. Ve insanların, yani din tüccarlarının bizi Allah ile aldatmamaları için Yüce Allah diyor ki ben aklını kullanmayan üzerine pislik yağdırırım, bir ayet de gönderiyor yani. Şimdi bakın, insanlar Allah ile aldatılıyor, bu bir. İkincisi Yüce Allah diyor ki bak sizi aldatmasınlar diye bir de aklınızı kullanmayın diye bir ayet de gönderiyor yani. Fakat buna rağmen insanlar gidiyorlar din tüccarlarına ya da kirli insanların kirli çıkarlarına araç oluyorlar yani. Yani ben artık bunları söylemekten bazen insan yoruluyor. Tabii bütün arkadaşlar zannediyorlar ki ben her zaman aynı şeyleri söylüyorum. Halbuki aynı şeyleri söylemiyorum yani. Zaten yani söylenecek fazla bir şey de yok yani. Şunu söylüyorum ya kardeşim, dostlarım. Yani biz piyon olmuşsak şahın suçu ne diyorum yani. Bunu her zaman söyleyeceğim ve söylemeye de devam edeceğim yani. Mesela diyelim ki İslam dininde Hz. Muhammed diyor ki yani kendi nefsi için, kendi arzuları için istediklerini başkaları için istemeyen tam iman etmiş olamaz diyor yani. Ya kardeşim bakıyorsun her şeyi kendine isteyen egoist insanlar kendilerini Müslüman diye topluma pazarlıyorlar. Hz. Muhammed diyor aslınızı inkar etmeyin. Yalan söylemeyin. Ama öyle insanlar var ki adam sana aslını inkar etmeyi dayatıyor. Sana kimliğini, kişiliğini inkar etmeyi dayatıyor yani. Diğer taraftan bakıyorsun kardeşim, bazı Kürtlere bakıyorsun ya adam kendi kimliğine sahip çıkmıyor. Kendi diline sahip çıkmıyor. Kendi tarihine sahip çıkmıyor. Kendi kişiliğine sahip çıkmıyor. Aslını inkar ediyor. Diyor, ben diyor Filistinlileri kurtaracağım. Ya sen kendine bir hayırın yok kardeşim. Sen kendine bir hayırın olmuş olsaydı sen önce kendi aslını inkar etmezdin yani. Kendi dilinle eğitim görürdün yani. Senin ana dilin resmi dili olurdu, eğitim dili olurdu yani.
Hani acınacak durumda olan bir insanın gidip Filistinlere sahip çıkması insanlığa bir hakarettir. Filistin halkına hakarettir yani. Filistinliler bu hale mi düşecek diye. Filistinliler kendi kimliğine, kendi kişiliğine, kendi alan ana diline sahip çıkmayan insanların böyle hamileliğine mi ihtiyacı vardı? Yoktur kardeşim. Filistinlerin durumu Kürtlerden çok çok iyidir. Çok çok ileride Filistin halkı. En az da asıllarını inkar etmiyor. En az da ana dilleriyle eğitim yapıyorlar. En az da kimliklerini inkar etmiyorlar. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, ben hepinizi doğru düşünmeye davet ediyorum yani. Akıllı olmaya davet ediyorum. Şu aklımızı ben kendim de yani. Aslında ben size söylüyorum, kendime söylüyorum yani. Ne hale düştük ya. Yani ben kendim bir birey olarak bugüne kadar bağışlanmaz hatalar yaptım. Bazen o hatalar aklıma geldiği zaman ya diyorum ki artık diyorum kimse beni görmesin bu dünyada. Böyle bir derviş gibi bir kenara çekileyim. Yani kimse bizi görmeden vefat edip gidelim diyorum yani. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar. Ben bu videolarımı paylaşın demeyeceğim. Çünkü zaten kimse paylaşmıyor da. İzleyen de izlesin, izlemeyen de izlemesinler. Çünkü ben bunları her paylaşın dediğimiz kimse paylaşmıyor. Mesela benim YouTube kanalıma bakıyorum. Abonelerimiz de artmıyor. Hiç de artmasın yani. Ben bu videoları farz et ki ben bugün burada şu anda 13, 14, 15 dakika kendi kendimle konuştum diyelim yani. Yani kendi kendimle konuşmalar diye bir video serisi yapacağım yani. Bu da bu serinin ilk videosu olsun arkadaşlar. Kendi kendimle konuşmalar serisi diyorum ben buna. Bimînin xêr xweşî, roj baş.